Evet, CHP'li Kuyucak Belediye Başkanı ve Bozdan Belediye Başkanı'nın avukatıyız. yapılan operasyonla ilgili bilginiz var mıydı veya mahiyetiyle ilgili? Biz de yeni haber aldık bu operasyonla ilgili. belediye Başkanı olan arkadaşlarımızın herhangi bir sürüş ısrarı tutuklanıp gözaltına yeni öğrendik. Ama biz tüm bizim bir süre bu süreç sonucunda serbest kalacakları ve e, Herhangi bir sözü çıkacak kanaatindeyiz arkadaşlarımızdan eminiz. Evet. Bu operasyonun siyasi bir operasyon olduğu kanaatindeyiz. Ee, geceden mi alındı yoksa sabah, sabah mı? Saatlerinde sabah saatlerinde alındı. Sabah saatlerinde alındı. Teşekkürler. Evet. Ne Soruşturmanın gizli olması nedeniyle tarafımızda şu anda suçlamalarla ilgili bilgi verilmedi. Ama e, bu konuda belediye başkanlarımızla görüştük, belediye başkanlarımızın geçmişte de çalışmalarıyla, bugün de çalışmalarıyla bu soruşturmalardan e, aklanacaklarına inanıyoruz. Bizce e, bu suçlamaların e, herhangi bir temeli bulunmamaktadır. Daha sonra şu anda hastanede sağlık kontrolleri yapıldı ve emniyete getirildi, girişleri yapıldı e, savunmaları alındığı zaman, alınacağı zaman biz de birlikte bulunacağız. Teşekkür ederiz. Yaşanan olaylarla gözaltı ile ilgili e, Fazıl Bey sanırım e, sanmak için gelmişsiniz. Detaylı bilginiz var mıydı sizin? Şu aşamada yeni geldik. Sadece duyumlarımız var. Resmi bilgileri aldıktan sonra... Duyumlarla ilgili birkaç şey söyleyebilir miyiz? Duyumlarla konuşmayalım, daha iyi olur. Evet. 2009 e, seçimler öncesi, yani 2009 yılı öncesiyle ilgili bir e, operasyon mu bu? Yani gözaltına alınmalarının nedeni bu olabilir mi? Göründen o. Hizmet alımıyla ilgili mi, İha ihalelerle ilgili mi yoksa şirketlerle ilgili mi? net bilgileri alıp size daha kapsamlı şekilde bilgilendirmiş oluruz. Siz mi savunacaksınız efendim? Ee, görüşelim ilk önce. Savunmamızda kimleri şu anda talep edilen kimler vardı? Sana önceki dönem de, belediye başkanımız var. Arkadaşlarımızla bir görüşelim. Şey daha güzel. Şu anda çok taze bir olay. Gelişmiş bir durum. Ani gelişen bir durum. İnşallah daha geniş detaylı net bilgiler sunacağız. Teşekkür, Teşekkür ederiz. Gracias. it's a